Arkadaşlar bugün nohutlu kabak yapacağız. Zeytinyağlı nohutlu kabak yapacağız. Malzemelerimiz şöyle iki tane kabağım var, yıkadım. Kabuklarını soymadan yapacağız. Ucunu alacağız, sap taraflarını. Şöyle nohudum var. 300 gram kadar haşlanmış nohudum var. Şöyle küçük siska soğanlarım sağım var. 2 tane kapya biberim var. 3 tane domatesim var. Bir kaşık domates salçam var. Bir yemek kaşığı. Ondan sonra tuzum var. Kimyonum var bir çay kaşığı. Bir çay kaşığı pul biberim var. Bir çay kaşığı da sumağım var. Hafif böyle mayhoşumsu olsun istiyorum. Yani hafif böyle zeytinyağlı. Ondan azıcık sumak koyuyorum arkadaşlar. Böyle iç yağım var. Zeytinyağım var. Karışık kavurma yağımın altı var böyle. Ve şu şekilde yapıyorum. Kabağımın şu ortasını koymuyorum arkadaşlar. Çünkü burası çekirdekli tarafı olduğu için biraz hafif şeyini bozuyor, tadını bozuyor. Ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Şöyle uzun uzun kesiyorum. Arkadaşlar küp küp doğruyoruz. Hafif uzun, küp küp. Şu şekilde yapıyoruz. Yeterli oluyor bu. Tenceremize küçük soğanlarımızı alıyoruz. Sıska soğanlarımızı alıyoruz. Üzerine böyle 3 kaşık zeytinyağı alıyoruz. 3 kaşık zeytinyağımızı aldıktan sonra şimdi bir taraftan da kapya biberlerimizi kesiyoruz. Kapya biberlerimizi de aynı şekilde uzun uzun, kuşbaşı kuşbaşı. Ondan sonra domateslerimizi soyup hazırlıyoruz. Domatesimiz de kuşbaşı arkadaşlar.
Şimdi kabaklarımızı alıyoruz gerisine. Önce kabaklarımızı kızartıyoruz. Kızardır gibi yapıyoruz yağda. Böyle bir miktar kavurduktan sonra nohudunu koyuyoruz. Nohutla da beraber kavuracağız. Şöyle bir miktar kavurmuş olduk. Şimdi üzerine nohudumuzu alıyoruz. Haşlanmış nohudumuzu. Arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz ki önce nohut kavrulması gerekir. Daha sert olduğu için diye düşünürsünüz. Ama kabak da sert bir sebzemiz arkadaşlar. Onun için önce kabağı daha kavurdun mu yağda bir önden. Çünkü kabak da sert bir sebze olduğu için ikisi bir arada böyle lezzetli bir zeytinyağlı nohutlu kabak arkadaşlar. Şimdi şuradan birazcık kavurmam iç yağımdan alıyorum üzerine. Çok değil, bir yemek kaşığı kadar. Ondan sonra domateslerimi alıyorum üzerine. Kapya biberlerimi alıyorum. Sarımsağım var, onu da alıyorum üzerine. Sarımsaklar piştiği zaman kayboluyor arkadaşlar. Bir kaşık da domates salçam var.
Tuzum, karabiberim, kimyonum. Bunları da aldıktan sonra suyunu vereceğiz arkadaşlar. Çok lezzetli yemek oluyor. 200 miligramlık bardakla beraber arkadaşlar 3 bardak su vereceğiz. 3 bardak kaynamış su yeterli oluyor. Suyuyor. Şöyle 2 yaprak, 3 yaprak elimizden kopararak reyhanımızı da koyuyoruz içerisine. Güzel bir aroma veriyor arkadaşlar. Böyle elimizden 2-3 yaprak içerisine aldık. Ve pişmeye bırakıyoruz. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Görüntü güzel. Şu güzelliğe bak. Hafif mayhoşsu ve çok güzel bir şey. Reyhan güzel bir aroma bırakıyor. Çok güzel bir tat bırakıyor arkadaşlar. Çok harika bir yemek oluyor. Nohutlu zeytinyağlı kabak.